Hepinize arkadaşlar, ben arkadaşlar Wild Rift'in güncelleme Diana, Pantheon ve Leon falan öyle bir tane artık karakter geldi. Ben bunu aldım. Diana'yı. Çünkü çok hasarı. O Leon adlı karakter çok güçsüz. Ve bir tane kostümü var. O da mangalcı. <laughs> Çok saçma. Yeni bir ay doğuyor. Herhalde bunu seçecek. Bütün özelliğinin saf hali. Camille seçti. Aycı. Bakalım arkadaşlar, ben neler olduğunu merak ediyorum. Hangi özelliği? Birinci özelliği seçeyim ilk önce, bakayım. Nasılmış?
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Ay doğacak ve gece sonsuza dek sürecek.
Kuleye saldır.
Sürecek.
Kuleye saldır. Geçti.
Ya tamam, saldıracağız ama.
Artık geri dönemem. Bunu yapmam lazım. Bunu yapmam lazım. Ay ışığıyla.
Bir kere vurdu. Bir vurdu. İki vurdu. İki vurdu.
Kan döküldü.
Aa, üçü.
Rakip katledildi.
Bir şey oluyor.
Başla.
Artık geri dönemem.
Ve ben de
Başka seçeneğim kalmadı.
Rakip katledildi.
yeni bir ay doğuyor.
Alt kule saldırı altında.
Bunu yapmam.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Güneşin ışığına aldanma. Bunu yapmam lazım.
Rakip katledildi.
2 ve 42.
Katledildi.
Katledildi.
Bana inanmıyorlar. Artık beni dışlamayın. Bunu yapmam lazım.
Rakip katledildi.
Ama ama ultisi çok iyi diye merak ediyorum.
Takımından biri katledildi.
Ulti bakalım.
Ayın da zamanı.
Seriye bağladı.
Oha.
Bana inanmıyorlar.
Artık beni dışlamayın.
Kuleye saldır.
Oha. Ne ara 4 level oldun, 3 kill aldın lan.
Ayın da zamanı gelecek.
Kuleye saldır diyor.
İlk kule yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Bir kule yerle bir oldu.
Aman vermiyor.
3 4.
Başka seçeneğim kalmadı.
Üst kule saldırı altında. Katledildi.
Ay ışığıyla.
Üst kule saldırı altında. Seriye bağladı.
Yine ben ay diyorum.
2'de 2.
Karanlık çöküyor.
Aman vermiyor.
<gasps> Ultim
Başka seçeneğim kalmadı.
Ama ultisi de güzelmiş.
Rakip katledildi.
64 saniye.
Güneşin ışığına aldanma.
Oha, arkaya doğru. Çok değişik bir şeymiş bu. Keşke ona doğru atabilsem. Bak şöyle. Normal bir düzgün. Şöyle.
Gözlerimde perde yok.
Gözlerimde perde yok. Ya son perde. Neden herkes perde falan böyle bir şeyler konuşuyor yani?
Durdurulamıyor.
Durduruluyor.
Artık geri dönemem. Artık beni dışlamayın.
Durdurulamıyor.
Ne şarkısı? 126.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yapmam lazım.
Bir rakibi katlettin.
Burası kapattım.
Ay ışığıyla.
Ay.
Seriye bağladı.
Bana sonları ölüm oldu.
Ejder ortaya çıktı.
Bunu yapmam lazım.
Lan lan.
Başka seçeneğim kalmadı. Gece yarısı.
Geçiyor.
Bunu yapmam.
Ne ara ezip geçiyor ya?
Başka seçeneğim kalmadı.
Aman vermiyor. Üst kule saldırı altında.
Sokar ya.
Geceye kucak aç.
Geceye kucak. Ah, ben de bilmiyorum.
Üst kule saldırı altında.
Bir kilo alabildim sadece.
Ezip geçiyor. Üst kule saldırı altında. Merkeze saldır. Kule merkeze saldır.
Bana inanmıyorlar.
Katledildi.
Ağzımdaki çıtır sesi çekirdek yiyor. Bunlar bitti şimdi. Lan!
Durdurulamıyor.
Dinlemiyor beni karakter. Diyor ki başka yere git.
Güneşin ışığına aldanma.
Üst kule saldırı altında.
Bunu
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Bir rakibi katletti. 2'de 2.
ayın da zamanı gelecek.
Seriye bağladın. Ezip geçiyor.
Başka bunu yapmam lazım.
Katledildi.
Arkadaşlar ultisi iyiymiş bunun ya.
2'de 2.
Yapmam lazım.
Kendini aştı.
Arkadaşlar 3. vuruşta kritik vurması çok iyi.
Ay ışığıyla.
Lan bitiyor. Daha yeni başladı lan.
Gerçekleri göremiyorum.
Üçüncü de başladı.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Kaldı.
Takımın ejderi katletti.
Ayın da zamanı gelecek.
Kendini aştı. Merkeze saldır. 2'de 2. Destan yazdı.
Oha bir kere oldu.
Destan yazdı.
Bunu yapmam.
Ah.
Gözlerimde perde yok.
Geliyorum. Vadinin alametine saldır.
Zaten aldı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Oha daha çok.
Zafer.
Merkeze saldır. Biraz güçlüymüş. İleride güçlü olacak. Arkadaşlar göstermek istedim. O karakterler bakın. Bir tanesi buralarda olacak. Tamam bakın.
Ayaklarımın dibinde ölme lütfuna erecekler.
Bu da elmez mızrak. Diğer kostümde metal demir Pantheon. Pantheon. Bakın burada göstereyim.
Şafak söküyor.
Leona. Bakın.
Şafak söküyor.
Şafak söküyor. Yavru kurt Timo. Aa, sen de sen.
Ayaklarımın dibinde ölme lütfuna erecekler.
Şafak söküyor.
Dur bakın arkadaşlar, ben o Leona'yı denedim. Pantheon'u deneyeceğim.
Ayaklarımın dibinde ölme lütfuna erecekler.
Sonra da Leona'yı yaparız arkadaşlar. Deneriz. Bakalım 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 bakalım.
Wild Rift'e hoş geldin. Minyonlar harekete geçti.
Şimdi bu ne? Bu ne? Oha!
Pişmanlığı ismimle birlikte mezara gömdüm.
Oha arkadaşlar, çok iyi. Geliyorum.
Üç kan döküldü. Bir rakibi katlettin. Katliam.
Targon'un zirvesinde aradığım gücü içimde buldum. Pişmanlığı ismimle birlikte mezara gömdüm.
Geliyorum.
Savaşmaya mecbur. Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Bir rakibi katlettin. Katliam.
Bu ilahların gücü bizimkinin yansıması sadece.
Tamam arkadaşlar.
Zafer.
Leona. Hadi bakalım.
Şafak söküyor.
Şafak söküyor. Antrenman moduna girilsin mi? Evet. Gireceğiz ve bunu deneyeceğiz. Aynı Brawl Stars'ta sütü almıştım gibi deneyeceğiz.
Wild Rift'e hoş geldin. Minyonlar harekete geçti.
Seni koruyacağım.
Bir düşman döküldü. Bir rakibi katletti.
Ben
Katliam.
Saflarını dağıtacağım.
bunun özellikleri çok güzel. Arkadaşlar bye bye.